Merhaba sevgili dostlar, ben Mehmet İlhan, el analisti ve mentörüm. Bugün size yine el analizinin derin bilgilerinden birini açacağım. Baş parmağımızdaki çizgiler. Bu çok merak edilen bir konu, çok fazla e, rastlanmayan bir konu E, ve yıllardır öğrencilerime öğrettiğim bir konuyu ilk kez böyle YouTube ortamında da sizinle birlikte çizgilerin ne anlama geldiğini paylaşmaya çalışacağım. Bu ileri seviye bir konu. O yüzden kafanızı karıştırmamak adına e, çok böyle dallandırıp budaklandırmayacağım. Çünkü YouTube'un da belli bir zaman dilimi var. O yüzden zamanı verimli kullanmak adına hemen Paint'i açacağım. Yine şekiller üzerinden size anlatmaya çalışacağım. Yani bu bu konu e, el analizinin en derin konularından birisidir. Hatta bazen e, Hindistan'da sadece buna bakan el falcıların olduğunu biliyoruz. Sadece baş parmağa bakarak bir insan hakkında neler söyleyebilirsiniz? İnsanın e, neyiyle ilgili bilgi verebilirsiniz? Bunlarla ilgili e, konuşacağız. Şimdi ilk olarak baş parmağımızdaki aile zinciriyle başlayalım. Aile zincirimiz, hemen klavyemizden şöyle yapalım, yaklaşalım. Bakın hatta şöyle aile zincirimiz, şöyle şu şeyin ucunu da bulabilsem. Şöyle baş parmakla baş parmağımızla avucumuzun içini birleştiren zincir çizgidir. Yani tam bu baş parmağın iki falanjı var biliyorsunuz. Şurada da Venüs tepesi başlıyor. Bu iki parçayı, buraları birbirinden ayıran zincirimsi şekildeki yapıya aile halkası ya da aile zinciri diyoruz. Neden aile zinciri diyoruz? Çünkü burası bizim nasıl bir aile ortamında büyüdüğümüzü, soy ağacımızı, annemizi, babamızı ve akrabalarımızla ya da e, kendi kuracağımız aileyle ilişkili bize bilgiler verir. Yani zor anlarınızda finansal, manevi, fiziksel olarak yardıma hazır olan herkes bu ailenin içine girebilir. Bu aile ortamının içine girebilir. Şimdi burada genellikle aradığımız şey net bir zincirdir. Yani böyle iç içe geçmiş adalar. Adaların en iyi olduğu yer e, burası diyebiliriz. Çünkü burada eğer zincirimsi adalı bir yapı varsa o zaman siz <clears throat> iyi ve güvenilir bir ailede yaşıyorsunuz demektir. Yani hem kuracağınız aile hem büyüdüğünüz aile.
Anneniz, babanız, onların birbirine gösterdikleri sevgi ve saygı ve bunun içine e, işte size yardım edecek herkesi kattığımız için büyük anneniz, büyük babanız, e, her zaman onların yanınızda olduğunu hissedebilirsiniz. En azından bir akrabanız yardımınıza gelecektir. Yani akrabalarınızın, ailenizin yardımına, yardımınıza geleceğine dair güçlü bir e, bağ olduğunu gösterir. Bakın burada böyle zincirlerin olması. Bunlar küçük küçük de olabilirler. Bakın buradaki gibi. Bu gerçi biraz daha böyle farklı bir şey olmuş kombinasyon. Çünkü bakın burada bir ayrılan bir çizgi var. Zincirle başlıyor ama sonradan bozuluyor. Ee, bu da zincirin, bakın zincir içeriden, yani avuç, avucun iç tarafından dış tarafına doğru, baş parmağın dış yüzeyine doğru okunur. Bu da böyle bonus bir bilgi olsun. Evet, aile zinciri eğer zincir şeklindeyse o zaman aile duygularınız güçlüdür. Eğer buradaki gibi kesik veya zayıf çizgiler varsa ya da tekli çizgiler varsa o zaman e, biraz daha büyük olasılıkla eksik bir ailede, aile duygusunun eksik olduğu bir ortamda büyümüş olabilirsiniz. Kendinize güvenmek zorunda kalmış olabilirsiniz ama e, şanslıysanız yeni bir aile kurabilirsiniz. Kendi aile köklerinizi oluşturabilirsiniz ve buradaki çizgiler de değişebilir. Yani aile halkanız zayıfsa o zaman e, güçlendirilebilir. Aile duygusu güçlendirilince. İkinci çizgimiz hemen bu aile zincirinin üstünde bulunan evlilik çizgisi. Evet, buna evlilik çizgisi denir. Bakın böyle ikinci sırada olur. Burada hemen hemen aile zinciri ile evlilik çizgisi yer değiştirmiş gibi görünüyor. Bunlar birbirinin yerine geçmiş gibi görünüyor. Evlilik çizgisi de kişinin e, partnerinin, eşinin hayatı üzerindeki etkisini gösterir. Burada da yine eğer net güçlü bir çizgi varsa o zaman e, evlilik sizin hayatınızı tamamen değiştirebilir. Yani yoğun bir etkileşim, ortak bir kader, ortak bir hayat şeyi, yapısı, belirgin net bir çizgi. Buradaki çizginin düz olması önemli. Burada bazı tehlikeler var. Şöyle bazen e, baş parmak acaba yeni bir örnek koyabilir miyim diye bakıyorum şuraya. E, şu an galiba koyamayacağım çünkü aramam gerekiyor. Buradaki çizgide düz olması gerekiyor. Buradaki gibi adaların olmaması gerekiyor. Hemen bakın elinize, böyle ikinci sıradaki en alttaki çizginin üstündeki çizgi, ikinci çizgi. Bakın burada mesela bu çizgi. Şöyle yaklaştıralım. Bu bir, burası çok karmaşık bir alan. Bu bir evlilik çizgisi bakın ve kırıklı.
Hatta şurada bir ada oluşmuş ve devam etmiş. Bakın yukarı doğru bir çizgi çıkmış. Bir kesen çizgi orayı kesmiş. Şimdi böyle durumlarda e, yani belirgin net bir çizgi varsa işte güçlü bir aile kurmak ya da eşin hayatınız üzerindeki, evliliğin hayatınız üzerindeki güçlü bir etkisinden bahsedebiliriz. Ama böyle ada işareti varsa o zaman eşinizin problemleri olabilir, bağımlılıkları olabilir, alkol olabilir, işte zihni uyuşturan maddeler olabilir ya da kumar olabilir ya da kalp problemleri olabilir. Yani eşinizin sağlık problemi ya da böyle bağımlılıklarla ilgili problemleri olabilir. Eğer orada bir ada varsa, buradaki gibi bir ada varsa. Hatta yandakilere de şöyle bir göz atalım. Bakın bunlar da ada sayılır. Bunlar hem aile zinciri hem de e, evlilik çizgisi bir arada burada. Bu el o yüzden ilginç bir örnek. Burada bakın daha böyle kırıklı bir evlilik çizgisi var. Aşağı doğru iniyor böyle. Ada yok bakın bunda. Bunda ada yok. Bunda adalar var. Bunda ada var. Bakın şu adadan bahsediyorum. Eğer böyle bir ada varsa o zaman sağlık problemleri ya da bağımlılık problemleri. Neden? Çünkü eşinizle uğraşmanız gerekiyor. Eşinizin problemlerini belki de çözmeniz gerekiyor. Yine e, evlilik çizgisini kesen bir çizgi. Mesela böyle kesiyor diyelim ve ucunda da çatalı var. Biz buna e, el okumada yılan diyoruz. Yılan çizgisi diyoruz. Eğer böyle bir çizgi varsa ve bu evlilik çizgisini kesiyorsa o zaman karşı cinsin yani partnerin, eşin onkolojik rahatsızlıklar geçirebileceğini, hatta bundan dolayı da ölebileceğini gösterebilir bu işaret. Yine e, evlilik çizgisinden şuradaki gibi bir çizginin yukarıya doğru çıkması bu kişinin, el sahibinin daha doğrusu, elin sahibi kimse, elinde o çizgi olan kimse, bu kişinin e, evlilikteki boşanmayı başlatabileceğini ya da evlilikte boşanmanın nedeni olabileceğini düşünebiliriz. Yani kişi evlenecek ama eğer evlilik çizgisinin üstünden böyle, yani çizgi düz giderken böyle bir de dal çıkıyorsa o zaman kişi kendi evliliğini e, bırakabilir, ayrılabilir ya da boşanmanın nedeni olabilir, ayrılmasa bile. Yine diğer bir çizgimiz, e, bunların evlilik çizgisinin hemen üstünde olan bir çizgi. Evlilik çizgisinin üst bölgesinde olur bu. Burada yok mesela, çok belirgin yok en azından. Şurada çok zayıf var bakın. Şuradan sonra çıkıyor. Yani şu boşanma ile ilişkili olan çizgiden sonra başlıyor.
Ee, burada yine aynı şekilde bakın aynı kişinin sağ ve sol elleri. Yine bakın yukarı doğru çıkan çizgiden sonra başlıyor net bir şekilde. Ve burada da bakın şöyle bir çizgi şeklinde çıkmış buradan. Tabi bunları böyle baş parmak çizgilerini anlamak biraz uzmanlık gerektiriyor. Biz bunu e, ileri seviyede beş ders konuşuyoruz. Sadece baş parmaktan ve üstündeki çizgilerden bahsediyoruz. Burada böyle kısaca anlatıyorum, bilgilenin diye. E, şimdi bu çizgiye de, yani evlilik çizgisinin üstündeki çizgiye de biz karşı cins çizgisi diyoruz. Ben hatta ona cızırtı çizgisi diyorum. E, bu da kişinin özellikle böyle karşı cinsle e, sınırlı olmayan iletişime geçebilen, hani böyle açık, belki onların olduğu ortamda çok çalışan ya da böyle sürekli karşı cinsle bir işi olan, sürekli onunla iletişime geçen, e, hatta iletişime geçme eğilimli olan insanların elinde olur. Bu fazla eğilim ya da fazla etkileşim e, evlilikte aldatmayla sonuçlanabilecek ya da çoklu evliliklere sebebiyet verecek veya e, çoklu ilişkilerden haber verebilecek bir çizgidir. E, eğer bu çizginin üstünden bir dal çıkıp gidip evlilik çizginizi keserse o zaman böyle bir ilişkinin, yani başka bir ilişkinin evlilik hayatınızı bitireceğini düşünebilirsiniz. Böyle gelip evlilik çizgisini bu çizgi buradan çıkan bir dal eğer gelip keserse, yani böyle ucundan gelmesine gerek yok, ortasından da gelebilir, ucundan da gelebilir. O zaman e, karşı cinsten dolayı, yani böyle üçüncü birinden dolayı evliliğinizin bozulacağını düşünebilirsiniz. Yine dördüncü bir çizgi, bu da seyahat çizgisi dediğimiz bir çizgi. Bu çizgi de kişinin, bakın buradaki gibi şöyle geliyor, bakın şurada olur. Dördüncü çizgi yine bu karşı cins çizgisinin üstünde bir çizgi. Buna da seyahat çizgisi diyoruz. Seyahat çizgileri de kişinin eğer netse, güçlüyse tabii, yani ne kadar güçlüyse ya da daha doğrusu belirginlik ya da güçlülük olarak bakın, kişide o kadar taşınma ve seyahat etme eğilimi olacaktır. Bazen bu konuyla ilgili işi olan insanların elinde de görebilirsiniz. Ya da böyle sık sık taşınan, sık sık seyahat eden insanların elinde de görebilirsiniz. Ee, işte taşınmalar ya da bu çizginin durumuna göre ne zaman taşınılacağı, kişinin elinden taşınmak iyi midir, kötü müdür? Bunları da görmek mümkün olacaktır. Beşinci çizgimiz, bakın bu eldeki gibi şöyle ortalarda çıkmış bu elde. Hatta bakın bu da çok ilginç bir üçgen örneği şurada. Bunun anlamını söylemeyeceğim şimdi. Bunlar e, elinizde varsa bana mailden yollayın. Böyle semboller. Yine bakın burada Bunu bir e, güçlü bir taşınma seyahat çizgisi olarak görebiliriz. Şurada da eğitim çizgisinden bahsedebiliriz. Evet, şurada da bakın aşağı doğru inen bir seyahat çizgisi var. Şimdi eğitim çizgisi, diğer beşinci çizgimiz eğitim çizgisi şu soldaki. Bu da e, bir insanın eğitim durumuyla ya da entelektüel seviyesiyle alakalı bize bilgi verir. Bu insanlar, elinde bu çizgi olan insanlar güçlü bir eğitim alırlar, hatta bunu kariyer hayatlarında da kullanırlar. Yani bu çizginin olmaması hiç eğitim almayacağınız ya da eğitimin faydasız ol- olacağına falan e, yani böyle eğitim almayacak değil de en azından kariyer hayatınızda çok kullanamayabileceğinizi gösteren bir işaret gibi düşünebiliriz. Yani çok fazla enerji, çok fazla para, çok fazla güç harcarsınız ama tam karşılığını alamayabilirsiniz. Ama bu kişiler, elinde bu çizgi olan kişiler işte eğitim düzeylerini kariyerlerine fayda sağlayacak şekilde e, kullanabilirler. Çizgi yine nerede beliriyorsa biz buradan da yaş hesabı yapıyoruz. Bu içeriden dışarıya doğru yaş hesaplaması yapıyoruz ve kişinin hangi dönem annesi, babası, ailesi, işte akrabası, mirası, şuyu buyu, bunları da buralardan görebiliyoruz. Ee, o yüzden eğitim çizgisinde de çizgi nereden çıkıyorsa kişinin o dönemler bir eğitim alabileceğini ya da o dönemde daha iyi öğrenebileceğini e, düşünebiliriz. Yine eğitim alması gereken kişilerde de bu çizgileri görebiliriz. Burada e, diğer bir çizgide bakın altıncı çizgimiz şu buğday çizgisi. Yani burada ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda altı tane çizgi var ve bu altı çizgi, özellikle bu üstteki buğday çizgisiyle alakalı belki bir video daha yaparım. Bu da kişinin hayatındaki refah seviyesiyle ilişkili bilgi verir. Özellikle e, kadınların elinde daha güçlü bir refah işaretidir. Bunun sebebini söylemeyeceğim. Neden kadınlar, neden erkekler değil? Çünkü e, bu bilgileri internette bir sürü insan böyle değişik isimlerle paylaşmışlar ve çok daha yanlış diyebileceğim bilgilerle paylaşmışlar. Ee, en azından refah olduğunu bilin. Evet, refah zengin ama zenginlik değil. Ya da zenginlikten herkesin anladığı şey farklı. Ee, o yüzden refah diyorum. Hani böyle daha böyle küçük bir evde ama mutlu gibi düşünebilirsiniz. Ama kadınların elinde bu etki zenginliğe doğru gider. Yani gerçekten maddi anlamda da bir zenginliğin işareti sayılabilir bu.
Ee, burada önemli bir nokta, problemli bir işaret sayabileceğimiz bir şey. Yukarıdan, özellikle tam orta noktadan, elin tam ortasından, bakın şuradaki gibi e, Mars çizgisi ya da düşman çizgisi diyebileceğimiz bir çizginin inmesi. Bu çizgi hangi çizgiyi keserse o çizgiyle alakalı bir problem olacak. O çizgiyle ilgili bir yıkım olacak demektir. Eğer gelip de aile çizgisini keserse ailede büyük bir yıkıma sebebiyet verecektir. Boşanmalar, ölümler, ailenin yıkımı ya da para kazanmakta zorluk ya da e, işte kariyer hayatının çöküşü, iflaslar, böyle bir durum olabilir. Yani bu Mars çizgisi, ortadaki çizgi hangi çizgiyi kesiyorsa orayı etkisiz hale getirir veya o alanlarda bir yıkıma, bir mücadeleye sebebiyet verebilir. Eğitim çizgisini kesebilir. Gelip böyle eğitime çarpabilir mesela, böyle geldi eğitime değdi. O zaman ne deriz mesela? İşte kişinin eğitimiyle ilgili sorunlar olabilir. Ya da kendi eğilimlerine uygun bir eğitim bulması zor olabilir. Ya da eğitim hiç olmayabilir. Hani eğitim bu alan başka bir alanda eğitim alıp başka bir alanda, bambaşka bir alanda çalışabil, çalışmaya başlayabilir. Yine e, seyahat çizgisini kesebilir. Gelip seyahat çizgisini kesebilir. O zaman da kişinin seyahatleri, gezileri problemli olmaya başlar. Taşınmalar problemli olmaya başlar. İşte kişi bir daire alıp satıp yenisini almak ister ama ekonomisi bozulur. İflasın eşiğine gelebilir. Yurt dışına taşınmak ister, yabancılarla evlenmek ister. Belki bu konularda e, problemler yaşayabilir. Yine e, yukarıdaki buğdayı kesebilir. Kişinin hayatında önemli bir dönüm noktasıdır orası da. O da hayatın genel gidişatına dair e, bir yorum isteyebilir. Yine evlilik çizgisini kesebilir. Aile zincirini kesebilir. Oralarda da kişinin aile kurmasının zor olduğunu e, ya da evliliğini evliliğin büyük bir problemden, büyük bir yıkımdan geçebileceğini e, anlatabilir bize. Baş parmaktaki çizgiler çok derindir. Yani böyle on dakika, on beş dakikada anlatabileceğim kadar e, değiller. O yüzden e, bu konuda böyle biraz daha pratik yapmanız için ya da böyle kendi ellerinize en azından daha farkındalıklı bakabilmeniz için bu e, şeyi, videoyu çekmek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Sizin aile halkanız, aile zinciriniz nasıl? E, evlilik çizginizde ada var mı? Eşinizin durumu nasıl? Ya da böyle bir Mars çizginiz var mı acaba? Bunu da e, bakın, tabi burada böyle fotoğrafları da şey çiz, çekmek lazım. Güçlü, net çekmek lazım. Şuradaki deri dokularının bile Deri sırtlarının bile belirgin olması lazım. Yorumlarda mutlaka belirtin. Yani sizin aile zinciriniz var mı? Aile şeyiniz var mı? Bunları mutlaka e, belirtin. Benimle paylaşın. Acaba sizin baş parmaklarınız nasıl? Baş parmaklarınızda erkek misiniz, kadın mısınız? Bunu da belirtin. Yine e, katıl abonesi olabilirsiniz. Katıldan e, şey yapabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Yorum yapın, paylaşın. Bu, bu videoyu e, pro, maddi anlamda, aile anlamında ya da e, ilişki anlamında problem yaşayan, eğitim veya gezi anlamında problem yaşayan insanlara gönderebilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olun, e, yorum yapın diyebilirim. Yapabilirsiniz yani tabii beğendiyseniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.